Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Bu videoda sizlere bayramda uzun yola giderken ne kullanmak istediğime dair birkaç fantezimden bahsetmek istiyorum. Fanteziden ziyade bugüne kadar uzun yollarda kullandığım örnekler üzerinden 5 otomobili sizle paylaşmak istiyorum. Hemen başlıyorum listeye. Uzun yola çıkmak istediğim zaman ilk aklıma gelen otomobillerde bir numara demeyeceğim. Bunun tam bir sıralaması yok bu şeyin, yani bu listenin. 5 otomobil sıralıyorum ama en fazla istediğim otomobil bu demiyorum. 5 otomobilden biri bu olur, bu olur falan filan gibi bir durum. Biraz aslında size de yol göstermeye çalışacağım. Subaru Forester Turbo. Bu otomobille ben daha önce böyle bir uzun yol yapmıştım zamanında. Böyle biraz kalabalıktık, yani 3 kişiydik arabada. Bir tanesi böyle küçük bir çocuktu, yaklaşık böyle 5-6 yaşlarındaydı vesaire. Ve bu çocuk arabada uyuduktan sonra ve otobanın ağırlıklı bir yerde gidiyorduk o zamanlar. Herkes arabada uyuduktan sonra ben hafif hafif arabaya biraz dokunmaya başladım hızını. Ve 2 litre 240 beygirlik Subaru Forester Turbo ile otoban bir anda benim oldu. Şöyle ki 1.6'lardan ve altındaki otomobillerden oluşan, hani ülkemizde şartlarını biliyorsunuz. Bu o 1.6 motorların cumhuriyeti tabii söz konusu. Bunlar uzun yolda biraz böyle <coughs> falan oluyorlar. Öyle bir noktada 2 litre 240 beygirlik bir Forester Turbo kullanıyorsanız bir anda böyle her şeyi domine etmeye başlıyorsunuz. Aynı zamanda otomobilin böyle 100 sonrası 100-200 arasındaki hızlarda ki ivmelenmesi inanılmaz. Ama yani çok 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 basmazsanız da fena değil. Bunu da söyleyebilirim. Bu yüzden eğer uzun yola çıkmak istiyorsam bir tane Forester Turbo isterim. Bir taraftan da geniş bagaj, arkada rahat oturma alanı, önde rahat oturma alanı, çok rahat görüş açıları vesaire vesaire. Uzatmadan diğer otomobile geçiyorum. Volvo XC60. Daha önce bu otomobille uzun yol yolculuğu yaptım ve hani kalabalık bir şekilde çıktığımız bir yolculuktu ve Volvo XC60 benim hani kesinlikle almak istediğim otomobillerden bir tanesi zaten. Bu otomobilin en sevdiğim yönlerinden bir tanesi içinin genel olarak genişliği haricinde güvenli yapısı ve tabii ki tasarımı çok hoşuma gidiyor. Özellikle XC60'ın ilk neslini çok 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 severim. Çok böyle bakım maliyetleri uygun değildir. O anlamda bir şey olmaz ama tavsiyem 2 litre ya da 2.4 litrelik dizel motorlarını almanızdır. Bu araçlarla çok daha böyle hani uzun yollara çıkarken cebinizden daha az çıkar. Ama derseniz ki ben biraz fanteziye gideyim. Öyle bir durumda tabii ki yani turbo benzinli motorluları da var. Yani mutlaka 4x4 versiyonunun 4x2 yani tabii de olur ama gerek yok diye düşünüyorum bir taraftan. XC60'ın yalnız şöyle bir handikapı var. Eğer adaptif cruise kontrolü varsa, ki benim başıma geldi. Adaptif cruise kontrolü kuruyorsunuz. Arada bir siz fazladan gaza basıyorsunuz. Diyelim ki 120'ye kurdunuz, gidiyorsunuz. Ya gittiğiniz yolda 120 Böyle hani radarın olduğu bir yer. Arada bir böyle gaza bastığınız oluyor. Sağa sola bakıyorsunuz falan derken cezayı yiyebiliyorsunuz abi. Tabii buradaki benim hani ahmaklığım diyeyim. Zaten adaptif cruise kontrolü açmışım zaten. Bir de ne hala gaza basıyorum değil mi yani? Madem öyle 130'a kur, 130'a git. O yüzden ben bir kere hani güneyden İstanbul'a gelirken aynı gün içerisinde iki tane radar cezası yemişimdir bu yüzden. XC60'ı böyle anarım ama unutamam, harika bir otomobildir. Ve geliyoruz bir diğerine. Volkswagen Caravelle. Abi Caravelle'i pek çok alanda tek geçiyorum. Neden? Zaten hani içi geniş, bol bol insan oturabilir. Böyle cemaat halinde oturabilirsin içerisinde. Anan, baban, teyzen, yengen, amcan herkes gelsin. Konu komşu doluşun gidin yani. Hani olabildiğince uzun ya da kısa şasi fark etmeksizin böyle çok çok böyle koltuk versiyonları vardır. Böyle Caravelle gibi hani minibüsten bozma ya da minibüs tabir edilen araçlara bakıldığı zaman bu araçlar böyle ya bu araba gidiyor evet ama duramaz gibi düşünürsünüz ama o kadar büyük fren diskleri var ki özellikle Caravellerde böyle. Ben bir keresinde o araçla 180 ile giderken, yani bunu da buradan itiraf etmiş olayım. 180 ile giderken bir anda böyle yol dönüyordu. Kör noktamdaydı trafiğin durduğu nokta. 180 ile bayır aşağı giderken trafiği gördüm, durmuş. Dedim ki büyük patlıyorum yani. Öyle böyle patlamayacağım. Böyle böyle parçalara ayıracaklar beni böyle kaza sonrasında diye. Bir de önümdeki bütün arabaları böyle hani atacağım sağa sola falan gibi derken bir fren yaptım böyle. Hani benim fren yapmamdan ziyade Caravelle'in durma karakteri inanılmaz. Yani sanki ben duramayacaktım, araba benim gerimde kalacaktı gibi bir durum olmuştu böyle. Caravelle'in frenleri muhteşemdir o yüzden. Tabi bu sebepten dolayı da o Caravellere otobanda genellikle hani 120-130'a giderken dikiz aynamıza baktığımız zaman böyle arkadan çıt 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 falan diye böyle sürekli selektör yapan bir Caravelle Transporter falan görmemizin sebebi de buymuş. Ah ah diyerek bir uzun yol otomobili olarak düşünüyorum Caravelle'i. Caravelle yani her versiyonuna okey diyebilirim yani. Bunun işte 2 litre TDI olur, eskilerin 2.5 TDI olur, işte 2 TDI'ın çift turbolusu olur ki o en güzeli olur vesaire falan ama Caravelle için bence 150 beygir gayet yeterli bence. 150 beygirden sonrası biraz böyle şey kaçıyor, lüks kaçıyor artık yani şımarma noktasına gidiyorsun. Dolayısıyla eğer biraz böyle kalabalık bir güruh halinde gidiyorsan tatile ya da böyle bol bol eşya, ne bileyim işte diyelim ki 4 kişi gidiyorsunuzdur arkadaşlarınızla. Bütün eşyalarınızı koyun arkaya, böyle ne bileyim döşek atın abi, yatak atın, içinde kalın falan filan gibi haller olsun böyle. Caravelle harika olur. Tavsiye ederim. Ve gelelim bir diğer uzun yolda bayramda kullanmanızı önerebileceğim otomobil.
Renault Megane Sedan. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar arabanın arasında bunun ne işi var? Neden Megane Sedan'dan bize bahsediyorsun? Ben Megane 2 Sedan'ı zamanında bizim çalıştığımız dergide uzun dönem test otomobiliydi. Ve 1.6 benzinli motorlusuyla bayağı bir yani yarım Türkiye turu yapmışlığım vardır. İstanbul, Nevşehir, işte Anamur üzerinden Antalya, Antalya, Olimpos, Olimpos, Bodrum, Bodrum, İzmir, İzmir, İstanbul falan böyle deli gibi dolaşmışızdır arkadaşlarla beraber. Üç kafadar çok keyifli bir tatil yapmışızdır zamanında. Oradan kalan bir izlenimim var bu konuyla ilgili. O da şöyle ki benzinli Megane sedanların 5 vitestir onlar. 5 ileri olmasından kaynaklı bir durum vardır. Otobanda belirli bir yerde bitiyor abi. Ben hayatımda ilk defa o arabada denk gelmişti. Yani 5. viteste giderken otobanda böyle tat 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 yaptı böyle. Ne oluyor falan panikle baktığımda o an fark ettim ki arabanın hız göstergesi 215'e çıkmış ve artık devir göstergesi de kesiciye giriyor böyle ta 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 tat falan diye. Dedim saçmalıyor yani. Hani demek ki bir 6 ileri istiyormuş ya da oraya bir oran ayarı yapılması gerekiyormuş ama bu noktada bana diyebilirsin ki Allah'tan belanı mı arıyorsun? 215'te gidiyorsun. 1.6 115 beygirlik bir arabayla yeter, kafidir diye. Megane 2 Sedan'ın uzun yolda sevdiğim kısmı şudur. Çok konforludur abi. Koltuk başlıklarını böyle kafana göre ayarlarsın. O koltukları böyle tam böyle uzun yolda seni güzel güzel sarar. İşte direksiyonu çok böyle bir boşluğu vardır. Bir garip bir karakteri vardır. Ayrı konu ama müzik sisteminin ayarları çok güzeldir. Görüş açıları güzeldir. 510 litre civarında bir bagajı vardır. Bol bol hani doldur git vesaire. Station'ı apayrı güzeldir ama bu noktada Renault Megane 2 Sedan'ın 1.5 DCI'ni alın abi. Hemen hemen aynı güçtedir ama uzun yolda hiç yakmaz neredeyse. 2009-2010 böyle güzel Megane'larımız var. Düşünürseniz bayramda bir tane sarayım. Sarayım mı? Ve bir başka uzun yol tavsiyesi. Bu arabadan fazla bulamazsınız, onu söyleyeyim şimdiden. Skoda Fabia RS. Ama şimdi ben bunu söylediğim zaman çoğunuzun aklına 1.4 TSI ya da TFSI neyse işte o motorlu versiyon gelecek zannediyorsunuz. Ama hayır, yanılıyorsunuz. 1.9 TDI. Şimdi bu 1.9 TDI motor biliyorsunuz Volkswagen'in pek çok yani <clears throat> markasında, modelinde kullanıldı. İşte Polo'da var, Passat'ta var, Seat Ibiza'da var, Skoda Fabia'da var, Skoda Superb'de, her şeyde var yani. Kedilerde, Caravellerde falan her yerde bu motor var. Hatta işte bunun pompa meme enjeksiyonlusu vardır. Direkt enjeksiyonlusu vardır falan. Bir ton bir şey. Bir de son dönemde bu Fabia RS 1.9 TDI ki böyle dumancılar çok sevdi. Ve ne yazık ki artık bu arabanın orijinalini bulmak herhalde imkansız. Yani bu arabayı ben askere gitmeden önce uzun yolda kullanmıştım. O yüzden de size de tavsiye ediyorum. Bayağı az yakıyor. Bayağı iyi gidiyor. Çünkü standart haliyle 1.9 TDI'dan 130 beygir güç üretiyorlar.
Çok acayip gidiyor abi. Öyle böyle gitmiyor. Ve hani yakmadığını gördüğün zaman diyorsun ki bu araba niye bu kadar az yakıyor? Ve hani böyle küçük emektar ya emekli işi bir Skoda Fabia'nın içinde benim ne işim var? Bu motorun ne işi var diyorsunuz. Zamanında değeri bilinmemiş bir otomobildir. Hatta o arabanın en son Skoda'nın Türkiye distribütörünün elinde kaldığı böyle bir 5-10 tane örneği bir sonraki kasa Fabia'nın fiyatına böyle sattığını biliyorum. Keşke o dönem param olsaydı da alsaydım, orijinal stok halinde tutsaydım diyorum. Şimdi bu listede fark ettiyseniz Audi, BMW, Mercedes yok. Çünkü onlar genellikle uzun yolun kralları, kraliçeleri artık ne olarak adlandırırsanız. Bu listeye onları almadım. Onlara en yakın olarak mesela bir Volvo aldım gibi bir durum var. Ama yani tabii ki uzun yola çıktığımız zaman BMW, Audi, Mercedes falan gibi arabalar ayrı. Yani BMW'de ilk aklıma gelen uzun yolda X5 güzel olur. Çünkü hani araziye çıkmayacaksam uzun yolda yüksek 3.0 TDI bir X5, TDI dedim bak. 3.0 dizel bir X5 çiçek gibi olur. Mercedes deyince uzun yolda aklıma aslında böyle Vito falan geliyor ama ilk nesil Vito'lardan. Diğer bineklerini hiç konuşmuyorum bile. Yani Mercedes'in en çöp versiyonu bile olsa uzun yolda gayet güzel gider. Hatta R serisi bile, R serisi de harika olabilir. Audi de keza öyle. Yani A4 olsun, A6 olsun. Mümkünse Station, Allroad vesaire versiyonları olsun. X7 ile böyle bir hafiften bir uzun yol deneyimim vardır. Şahane bir otomobildir. Bayağı da az yakar ha. 3.0 TDI hani o gücüne göre az yakabilir. Ve şimdi de size bir bonus. 5 araç sayacağım dedim ama bu da size bonus olsun. Hani fukara işi diyelim yani, daha doğrusu orta direkt hani Türkiye gerçeği olarak ne diyebilirim sizce? En sevdiğimiz otomobil, en bayıldığımız otomobil Fiat Doblo tabii ki. Fiat Doblo'ya uzun yolda her türlü varım. Hiç şeysiz. İkinci nesil Doblo mis gibi duolojik şanzımanına bak. Bunlara hepsine razıyım. Uzun yolda Doblo candır abi. Çünkü neden? Kocaman camı vardır. Önde böyle geniş geniş otur abi. Böyle yayıla yayıla. Müzik sistemin ayrıdır. Oo harika. Arkada 3 kişi, çocuk koltuğu bilmem ne falan, kaynana falan, cart çurt her şeyi topla git. Ailecek çık devam et abi. Arkaya bagajı yükle. Arkada bağımsız süspansiyonlar falan. Tabii yani ikinci nesil Doblo'dan bahsediyorum. Bütün bunları düşündüğün zaman Doblo candır abi. Yolda başına bir şey de gelse, araba bozulsa da bir şey de olsa hemen köşede bir tane Tofaş yetkili servisi ya da o arabadan anlayan birilerini bulursun. Uzun yolda da hiçbir şekilde üzülmezsin. Şimdilik böyle. Ya bayrama, yani uzun yola giderken ne yapılmalı, ne yapılmamalı falan gibi bir video da çekmeyi düşündüm ama zamanında o kadar çok uzun yola giderken yapılması gereken ve yapılmaması gerekenler anlatıldı ki daha çok yapılması gerekenler anlatılır. Belki bir sonraki bayram videosunda öğreten adam formatında bir şeyler anlatmayı düşünüyorum. Şu anda değil çünkü şu arada çok yoğunum abi gerçekten yani. Çok yoruluyorum, yaşlandım da artık. Alta yorum yazıyorsunuz. Herkese yanıt veriyorum biliyorsunuz. Ve o kadar kolay ki alta yorum yazmak. Bu anlamda Biraz da sizinle dertleşmek, bu sistemimi iletmek istedim. Bir video yapmak hiç de kolay değil. Ama bu da şey gibi oldu yani. Yani yakınmak gibi oldu. Madem öyle yapma birader dersiniz. Ben de derim şahsen. Ama bunu anlatmak istedim nedense. Neyse, abone falan olun. Beğenin, beğenin. İyi bir bayram, iyi bir hayat sürün. Görüşürüz.